Kerkük'te bir polis memurunun şehit olmasına, bir polis memurunun da yaralanmasına yol açan silahlı saldırının ardından güvenlik durumu bir kez daha ön plana çıktı. Saldırı sabahın erken saatlerinde iki motosikletli silahlı kişilerin polis devriyesine ateş açması sonucu meydana geldi. Kerkük Polis Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada silahlı kişilerin Kerkük'ün merkezinde yer alan Hurdacılar Pazarı'ndaki bir dükkanı soymaya çalıştıkları sırada yaşandığını ve bir polis memurunun şehit düştüğü, diğer bir polis memurunun da yaralandığı belirtildi.
Sabah erken iki kimliği belirsiz ve silahlı kişiler Cuma pazarında burada saklanıyordu. İşte karşımda şehitler mezarlığı. Kerkük İmdat Polisi buradan geçerken iki kimliği belirsiz kişiler direkt Kerkük İmdat Polisi'ne saldırdı ve saldırıda bir kişi yaralandı, bir kişi de şehit oldu.
Kerkük Polis Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada saldırının faillerinin yarım saat sonra biri yaralı olarak ikisinin yakalandığını duyurdu. Ancak güvenlik kaynakları faillerin yakalanmadığını belirtti. Irak Türkmen Cephesi'nin medya ofisi tarafından yayınlanan bildiride saldırıyı terör eylemi olarak nitelendirip Kerkük'teki güvenliği bozacak tehlikeli göstergelerin habercisi olduğu uyarısında bulunuldu. Irak Türkmen Cephesi Silahlı Kuvvetler Başkomutanı'na güvenlik planlarını gözden geçirmeye ve şehirdeki sivil barışı hedef alan terör gruplarını şehirden çıkarmaya çağırdı. Güvenlik güçleri olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatırken saldırının ardından Kerkük'ün çeşitli sokak ve semtlerinde önlem alındı ve polis devriyeleri görevlendirildi.